Şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin alt katındaki çay ocağı mı kahvehane mi?
Kahvehane.
Kahve. Mustafa Türkmen bizim arkadaşımız ama uzun yıllar geçti. Okuldan da devremiz. Siz ne emeklisiydiniz?
Asker.
Asker emeklisi. 2002'de Gümüşhacıköy'de ikamet ediyor. Aynı zamanda çay ocağını çalıştırıyor. Evet, şimdi çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Kamera sende. Ne anlatacaksan anlat bakalım.
Vallahi ne anlatayım abi işte.
Sen anlatmasan ben soracağım ha.
Doğduğumuz, büyüdüğümüz memleketimize 15 yıl sonra geri geldik.
Dolandınız dolandınız yani emekli oldun geldin.
Dolandık, dolandık işte emekli olduk geldik.
Yani böyle bir şey bize de tavsiye ediyor mu? Daha biz gelmedik de. Nasıl?
Vallahi gelmenizi tavsiye ederim.
Yani ama dışarıda <laughs>
Abi burada ulaşım sorunu yok. Yani hiç paran olmasa 6-7 ay bir sene geçinirsin. Bana ekmek verin, bana şunu verin derken koludan komşudan geçinirsin yani.
yani burada aç kalmazsın diyorsun.
Yok kalmazsın.
Ya insan ama yani bazı şeyler tabii gerektiriyor ama geriye dönüş başladı zannediyorum değil mi?
Temiz hava başladı. Çünkü şu, Hacıyahya Mahallesi'ne, hastanenin karşı tarafına yeniden TOKİ'ler yapılıyor.
TOKİ 3. etap burası.
Üçüncü etap daha kura çekilmeden binlerce müracaat oluyor yani.
Evet. Yani talep gerçekleşiyor.
Bu tabii bu pandemi dolayısıyla mesela benim Moğollar Bağları deriz. Yukarıda yerim var.
Evet.
Günlük 2-3 kişi gelir sorardı. Buralarda satılık yer var mı? Alacağız. İşte biz İstanbul'da kalıyoruz. İzmir'de kalıyoruz. Yani oralar bile değerlendi. Hiç para etmeyen yerler.
Evet, yani öyle bir talep var. Şimdi sayfamızı takip ediyor musun?
Ne diyorum? Devam.
Sıkı bir izleyici olarak görüyorum seni zaten ben orada.
Ne diyorum? Ne diyorum?
Şimdi biz de burada kameraya geldiğimiz zaman hemşehrilerimizi ve bizi takip edenleri alıyoruz.
Evet.
Bu konuda değerlendirmelerini alalım. Ne diyeceksin şimdi?
Vallahi çok iyi bir şey abi. Hele de eski tarihler böyle memleketimizde isim salmış insanları falan orada görünce insan ister istemez duygusallaşıyor. Aa ben bunu da tanıyordum diyorsun.
Evet. <laughs> Yani ama şimdi benim kameraya aldığım ya da kayda aldığım insanların yarısı yok.
Yani
Yarısı Keltepe'de, yarısı Hallar Mezarı'nda.
yarısı <laughs> zamanı gelince biz de gidelim ne yapalım.
<laughs> Zamanı gelen gidiyor.
<laughs> Yani bu iş böyle.
Evet.
Geldiysek gideceğiz. Bunu yapacağız yani, başka şey yok.
Evet, şimdi tabii seni de kameramıza vereceğiz, izleteceğiz. Bizim bayağı bir takipçi potansiyelimiz var.
Var, bayağı var.
İnsanlar izliyor, seviyor. Biz de her gördüğümüzde kamerayı doğrultuyoruz. Formatımız gereği son ne diyeceğim diye bağlamak istiyoruz. Şimdi kamera sende bakayım. Hiç müdahale etmeyeceğim.
Vallahi bilen, soran, tanıyan bütün dışarıda ve ülke dışında olan arkadaşlarımıza bol bol selamlar. Geldiklerinde uğrasınlar, biz buralardayız. Çayımızı, kahvemizi içsinler, sohbetimizi yapsınlar, dinlesinler. Ondan sonra güle güle gitsinler.
Evet. Evet, hemşerimiz güzel bir davet gerçekleştirdi. Biz de bugün icabet ettik. Çayını aldık. Çay da güzel, kaliteli çay. Sabah simit de yedik oradan.
Afiyet olsun.
<laughs>
Süleyman abinin oradan.
Evet, simit de aldık. Sabah gezintisi güzel oluyor. O zaman oraya bir el sallayalım, kameramızı kapatalım.
Herkese selamlar.